Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili adlardan hangisi hal eki almamıştır? Arkadaşlar öncelikle B ve C seçeneklerine bakalım. Çünkü onlardaki isimler daha açık bir şekilde görülebilen, rahatlıkla bulunabilen hal eklerini almış. C seçeneğindeki isim ismin yönelme halini almış. Dolayısıyla bunu geçtik. C seçeneğindeki isim ise ismin bulunma halini almış, yani D halini almış. Bunu da geçtik. Şimdi diğer seçeneklere bakmadan önce burada bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar bir cümlede bir fiil ya da fiile benzeyen bir sözcük, yani bir fiilimsi bulalım. Fiile ya da fiilimsiye şu sorulardan birini yöneltelim. Neyi, kimi, nereyi? Fiile ya da fiilimsiye bu sorulardan birini yönelttiğimizde I, I, U, Ü eklerinden birini almış bir sözcük bu sorunun cevabı olursa bu sözcükteki bu eki arkadaşlar ismin belirtme hali denir. Belirtme hali iyelik ekiyle çok karıştırılır. Buna dikkat etmeniz gerekir. Bir daha söylüyorum. Cümlede bir fiile ya da fiilimsiye neyi, kimin, nereyi sorularından birini yönelttiğimizde I, I, U, Ü eklerinden birini almış bir sözcük bu sorunun cevabı olursa bu sözcükteki I, I, U, Ü eklerine belirtme hali denir arkadaşlar. Başka bir bilgi daha verelim iyelik eki ile ilgili. Bir cümlede bir isme neyin, neyin, kimin, kimin ya da ne sorularından birini yönelttiğimizde cevap alabiliyor isek bu isimde kesinlikle ve kesinlikle iyelik eki vardır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Ahmet Haşim'in şiirle ilgili düşüncelerini Şiir Hakkında Bazı Mülahazalar adlı poetikasında bulabilirsiniz. Şimdi bulabilirsiniz bir fiil ve ben bu fiile şu sorulardan, yani belirtme halini bulduran sorulardan birini soracağım. Neyi bulabilirsiniz? Ahmet Haşim'in şiirle ilgili düşüncelerini, yani burası neyi sorusuna cevap verdi. O zaman bu düşüncelerini sözcüğünün sonundaki i ekine ismin belirtme hali diyoruz arkadaşlar. Yani burada hal eki almış bir ismimiz var. E seçeneğine geçiyorum. Bir edebi eseri üstün kılan şey eserin konusundan ziyade nasıl kaleme alındığı, yani üslubudur. Şimdi burada da bir fiilimsi grubu var. Üstün kılan, buradaki an en sıfat fiil. Bu fiilimsiye yine belirtme halini bulduran sorulardan birini soruyorum. Neyi üstün kılan? Edebi eseri, yani buradan bir cevap aldım. İ ekini almış sözcük bu sorunun cevabı oldu. Dolayısıyla buradaki i ekine de ismin belirtme hali dedik. Yani burada da hal eki almış bir ismimiz var. Şimdi D seçeneğine bakalım.
Anadolu insanı aşkını, özlemini, acısını, mutluluğunu el emeği, göz nuru ürünlere ilmek ilmek nakşetmiştir. Şimdi bakın burada ı ekini almış bir sözcük var. Bu bir isim. Şimdi bu ismin kendisine bir soru soruyorum. Ne sorusunu? Ne insanı? Anadolu insanı. Cevap alabildim. Arkadaşlar biz isimlere neyin, kimin ya da ne sorularından birini sorup cevap alabiliyorsak o isimlerin kendilerinde iyelik eki vardır dedik. Buradaki ı da iyelik ekidir. Zaten ne sorusu aynı zamanda belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Ne insanı? Anadolu insanı. Burası bir belirtisiz isim tamlaması. Dolayısıyla burası da aynı zamanda tamlanan eki, yani insan sözcüğündeki ı eki tamlanan eki, yani arkadaşlar iyelik eki. Yani buradaki ı eki belirtme hali değil, iyelik eki. Dolayısıyla bizim cevabımız da D seçeneği olur arkadaşlar.